İnsan gazının sesini bağırsak yapısı ve kas tonusu belirler. Kimisi sessiz, kimisi gök gürültüsü gibi olabilir. Ortalama gaz 3 ila 10 saniye kadar havaya salınır ve moleküller odaya yayılmaya devam eder. En kötü kokulu gaz kükürt içerenlerden gelir, örneğin yumurta, lahana, et gibi yiyecekler sonucu oluşan gazlar. İnsan gazı içinde metan ve hidrojen bulunur, bu yüzden yanıcıdır ve ateşe verilebilir. Gaz çıkarmak sağlıklıdır, sindirim sisteminizin düzgün çalıştığını gösterir. Kadınlar da erkekler kadar gaz çıkarır, ancak sosyal normlar nedeniyle kadınlar daha az sesli yapma eğilimindedirler. Gaz çıkartarak kilo verilmez ama her defasında yaklaşık 0.037 kalori yakarsınız. Özetle, gaz çıkarmak doğal, sağlıklı ve bazen de komik bir olaydır. Çok gazlıysanız beslenmenizi gözden geçirip biraz hareket edin. Ama kesinlikle korkmayın, sonuçta herkes gaz çıkarır. Bu konuda sizin fikirleriniz neler, yorumlarda paylaşıp, destek olmak için beğenmeyi ve takip etmeyi de unutmayın. 1 dakikada pratik bilgiler.